Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft mod tanıtımın 3. bölümündeyiz. Şöyle Morph mod, yani hayvana dönüşme modu. Şu an gördüğünüz üzere buyum. Buradan isteyeceğiz bir tane, mesela köylü mü? Böyle köylünün üstüne tıkladık mı gördüğünüz üzere, ama köylü yapamamışlar köylüyü. Bu kafası falan üstü hep başta. <laughs> O zaman biz Magman olalım. Gel buraya. Mesela olduk. Bazılarını da göstermiyor tabii ki. Bazıları buglu. Creeper olalım. Bakın olduk. Gördüğünüz üzere. Creeper. Ben de Creeper'ım dostum. Burası Creeper ailesi. Evet. <laughs> Abi çok güzel bir mod. Creeper'lar zıplayabiliyor. Creeper'lar uçuyor. Minecraft ilk kez görüldü. Disco, disco, disco. Ben dur iskeleton olmayayım. Gel lan buraya yarasa. Ha, tuttum seni. Ah, yakalayamamışsın. Yerinde dur öyle lan. Oğlum bak gel buraya. Etrafa bir sürü falan koyalım. Şöyle bir sürü falan koyalım. Abi az kalsın videoyu bitiriyordum yani. Evet abi olduk mu? Aynen bakın. Şu an biz de bir yarasayız. Tamam abi. Lan elinden hemen kılıç alıyor. Şimdi yarasa yatakta uyuyacak. Durun abi.
Alalım. Abi neden uyumuyorsun ya? Neyse uyuyor. Ben şey olmayacağım. Arası. İskeleton. PvP iskeleton. Blok olabiliyor muyuz? Blok olamıyoruz. O zaman biz ne alalım? Slime. Büyük bir slime. Biz de slime'ız da. Arkadaşlar haberiniz yok. Orada mor şuradan bulabilirsiniz. Ne alalım? Ghost. Ha, biz de uçacağız. Abi şöyle biraz fazla açalım. Ben ne hayaletim. Ghost. Yürüyen Ghost modu. Evet. Evet arkadaşlar. Öbürüne geçelim. Benim canım köpek olmak istedi.
Tamam, kurtulur. Bu köpeği de yapamamışlar. Küçücük kopuk. Köpeğin içi böyleymiş. Hiç et, çürük et varmış. Kuzu olalım. Kuzu muydu, koyun muydu, ne diyorlardı ona. Bunu da iyi yapamamışlar. Saldırmayın lan, onlar benim arkadaşım. Arkadaşlar, mod tanıtımların 3. modunun da sonuna geldik. Daha bir sürü mod tanıtımı gelecek. Neyse, görüşmek üzere.